Buyurun efendim.
Geç otur şöyle. Bunu senden beklemezdim.
Hayırdır inşallah.
Sizi çok sevmiştim. Ama beni kandırdın. Doğrusunu söylemek gerekirse çok da başarılıydın.
Ben kimseyi kandırmadım. Hele sizi hiç kandırmadım.
Sus, konuşma. Beni buraya öldürmek için geldin. Ama şimdi sen öleceksin.
Bir tuvalete gidebilir miyim?
Git gel. Geç otur kız yerine. Tuvalete gidecekmişmiş. Bu ses ne? Gece gece bu neyin faksı?
Abbas Bey, yıllardır aradığımız çocuklarınız otelinizde çalışan Murat'la Rüya'dır.
Kenan! Bana kızımı öldürttün! Keşke benim canımı alaydın. Kızım! Kızım. Abbas. Kendi kızını öldürdün. Bu vicdan azabıyla nasıl yaşayacaksın? Silahla yaşayan silahla ölürmüş. Beni affet kızım.
Affettim baba.
Hı? Ben de rahat ölebilirim.
Helal olsun Kenan sana ya. Beni şu saatte buraya çağırıyorsun. Benim burada olmamın tehlikeli olduğunu bilmiyor musun?
Ama patroncum ben çağırmadım ki sizi buraya. Siz çağırdınız ya bizi buraya.
Patron, kim topladı o zaman bizi buraya böyle?
Hoş geldiniz.
Abbas Bey?
Abbas değil canım, Adnan. Abbas'ı da fazla sevmem. Benim ikiz kardeşim olur.
Bir dakika.
Senin canını okuyacağım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Süleyman abi. Süleyman abi hayır, çok rica ediyorum. Benim vallahi billahi bundan haberim yoktu ya.
Ulan senin alacağın istihbaratında senin de. Hı? Ne diye topladın bizi buraya? Ne istiyorsun bizden?
Ben bir şey istemiyorum tatlım. Siz istiyorsunuz.
Önce sen söyle. Ne istiyorsun bizden?
Ya Allah'ım ya Rabbim. Ben bir şey istemiyorum. Siz benden bir şeyler istiyorsunuz.
Biz ne istiyoruz ben orasını tam olarak anlayamadım.
Genel temizlik.
Haydi bakalım.
Oo, umumi bir temizlik. Manasında mı? Aa, farkında değilsin galiba. Siz üç kişisiniz. Bak bize, biz senden daha kalabalığız. 5 kişiyiz.
4.
Lan enayi. Ben böyle bir baskına iki kişiyle mi gelirim? Şu etrafına bir bak bakalım kaç tane namlu size doğru doğrulmuş.
Arkadaşlar, sizin müesseseden mi?
Hepsi bizden. Ama size yine de bir kıyak yapabilirim.
Ne kıyaymış?
Silahlarınızı bırakırsınız. Buradan elinizi kolunuzu sallayarak gidebilirsiniz.
Heh. Bu suratta aptal tipi var mı hiç? Silahları bırakırsak buradan sağ çıkamayacağımızı hepimiz biliyoruz. Sayın Abbas Bey.
Abbas değil, Adnan. Lan Suphi, şunlara söyle benim adım ne?
Patron.
Lan Suphi, gerçek ismimi söyle.
Ama patron, ben yıllardır yanınızdayım. Patrondan başka bir şey demedim.
Hay diline eşek arısı soksun. Lan Kamber, sen söyle bakayım şunlara adımı.
Ada, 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 ada.
Lan tamam sus kes be. Lan ne salak adamlar taşımışım ben yıllardır yanımda ya. Neyse, gelelim gerçek işe. Siz silahları bırakın, biz de bırakalım. Burada kavgamızı edelim. Kim kazanırsa buradan elini kolunu sallayarak çıksın.
Yutmadım Abbas. Abbas, Abbas.
Patron!
Abbas, Abbas, Abbas. Abbas. Ay. Gel bakalım. Bir efsanenin sonu. <laughs> Gel.
Boş boş.
Ha? Böyle olunca boş mu oluyor?
Hı hı. Boş oluyor.
Hı? O zaman kusura bakma. Acı çektirmek istemiyordum. Tabancayla öldüreyim diyordum. Ama acı çekerek öleceksin. Şu anda karşında Jackie Chan filmlerini en az 15 kere seyretmiş bir adam var.
Tamam abi. Abi tamam. Tamam abi. Tamam abi. Affedersin abi.
Lan Suphi.
Efendim patron.
Gel şunu al ya.
Kardeş.
Ötleğin tekiymiş be. Sen bunu götür.
Su bir kardeş. O vaziyette dolu oluyor. Dikkat et.
Bırak seni. Seni var ya.
Kamber!
Bıraksana.
Kamber buraya gel.
Seni öldüreceğim.
Al bakayım şunu paketle. Yürü.
Bırak be.
Kamber! Suphi!
Gittim patron.
Gel bunu al. Bunu paket et. Gel.
Lan erkekseniz teker teker gelin lan.
Gel lan buraya. Memeli lan. Gel.
Bak vallahi vururum ha. Ha siktir. Bir dakika. Al canım, al al.
Geç şöyle. Suphi, Kamber. Gelin.
Yürü.
Tamam ben yürürüm.
Geç.
Hadi.
Geçin şöyle.
Aa Kenan.
Kamber, al şunu. Oğlum al şunu.
Hani 4 kişiydik?
Yok 5 5.
Alo Seyfi. Gelebilirsin, paket hazır. Otoparktalar. Tamam oldu.
Rüya, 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 Rüya!
Rüya! Rüya!
Rüya!
Rüya!
Dur! Nabzı atıyor. Ambulans çağırın.
Rüya!
Hemen hemen hemen. Rüya! Gel gel!
Yaşıyor mu?
Rüya! Rüya! Aşkım.
Rüya!
Canım. Dur.
Ay nereye kızım?
Dur.
Ay bir tuvalete gitmem lazımdı.
Ne tuvaleti?
Kızım ben ölmedim mi ya?
Kızım sen ölmedin ya. Üstünde kan bile yok ki senin.
Hayır. Baba.
Baba mı?
Ölmemiş ya bu.
Baba?
Kızım sana geldim. Hemen senden sonra ben de kendimi vurdum.
Baba?
Oğlum ben kardeşin Rüya'yı vurdum.
Kardeş mi?
Bir dakika bir dakika. Ben bir şey anlamadım ya.
Hepiniz de mi öldünüz? Şerefsiz Kenan!
Nasıl ya? Biz öldük mü şimdi? Daha benim sevgilim bile olmadı ya. Of!
Ya Sinem Allah aşkına bir sus ya. Tam babamı buldum diye seviniyorum, babam aklını yitirdi.
Rüya yaşıyor ama.
Yaşıyor mu?
Evet babacığım yaşıyorum.
Ya bunlar gerçek değil ki.
Şerefsiz Kenan. Ha, mermileri değiştirdin. Bunca yıl bana zarar vermeye çalıştın ama sonunda bir halta yaradın. Beni çocuklarıma kavuşturdun. Oğlum. Kızım. Hay bu şansın içine. Yine eğlenceyi kaçırdık. Adnan? Çok şanslısın Abbas. Yine kefeni yırttın. Korkmuştum geç kaldım diye.
Baba bu kim?
Bu baba mı dedi, bana mı öyle geldi?
Babacığım sen hareket etme.
Yok artık, bu da mı baba dedi? Adnan, kızım, oğlum. Bu da yıllardır küs gezdiğim ikiz kardeşim Adnan. Bu kötü olay bizi yıllardan sonra bir araya getirdi. Bak, bu şimdi olmadı. Abbas, artık yaşlandığımızı hissettim. Bu işleri artık çocuklara mı bıraksak? Hı hı.